Da Poet'ten, Boogie'den altyapılar var. Sound olarak baktığında tabii ki de trap bu ama benim karşı olduğum mesele bu işin ucuzlaşması, bu işin basitleşmesi ve bu işin yanlış bir yola sapıyor olması. Yani rap müziğin dirsek temasında olduğu konular dans, basketbol, spor ve daha böyle eleştirel meselelerken yani sanat türlerini birbirinden ayıran meselelerin ortadan kalkması aslında çok da iyi bir şey değil bence yani.
Hı hı.
Hani rap müziğin rap müzik gibi davranması lazım gibi geliyor bana. Yani eğer ki sen rap müziği poplaştırırsan zaten popüler olursun yani. Bu zaten 20 yıl önce de böyleydi. O zaman da pop yapsaydı rapçiler yine popüler olurlardı yani. Oluyorlardı da.
Hı hı.
20 yıl önce de dizi ve film müziklerine rap kullanılıyordu. O zaman da ünlü gruplar vardı. Ama bu kadar ters dönmesi meselenin yani tamamen rapçilerin tavrının bozulmasıyla alakalı. Ama bu ister istemez yani her zaman hip hop'ta bu olmuştu. Tabii ki de bunu şey yapmayacağım yani. Aman eskiden çok güzeldi her şey falan filan, Bodrum'da kayıt alıyorduk falan değil tabii ki de yani. Ama ruhunu kaybetme meselesi biraz bende yer ediyor yani. O birazcık üzüyor beni yani. Hani hip hop kültürünün ruhunu kaybediyor olması işte yani b-boyların, DJ'lerin, scratch atabilen DJ'lerin, writer'ların yok oluşu birazcık beni üzdü yani bu geçiş sürecinde.
Evet. Hı hı. Peki bu değişimin biraz yeni gelen nesille bağlantılı olabilir mi? Yani onların büyüme şekli, yeni nasıl diyeyim, sosyal medyanın bu kadar fazla yönlendirmesi.
Aynen yani kesinlikle. Hı hı. Tabii aynen aynen öyle aynen. Ya biz orada şöyle çıkıyoruz işin içinden. Hani bizim dinlediğimiz insanlar yok şu an. Hani onlar da o formatta yapmıyor. Onlar da o günleri geride bıraktıkları için. Şimdi dinlenen örnekler ve trend müzik çok başka olduğu için onları etkilemesi çok normal yani. Evet daha ne derler? Daha böyle hızlı bir gençlik var yani şu an jenerasyon çok <laughs> hakikaten farklı.
Evet. Çok daha erken bir şeylere.
Bu belki bizim yani yaşlandığımızın bir işareti bilmiyorum yani ama yani amca gibi de konuşmak istemiyorum <laughs> kesinlikle yani. Ama doğal doğal yani doğal olarak değerlendiriyorum ama her fikir kendi karşı fikrini üretecektir sonuç olarak yani. Bu yeni gelen nesil bir eskiye saygı duymayan nesil var, bir de saygı duyabilen bir nesil var.
Hı hı. Hı hı.
E, böyle bir çatışma içerisinde nereye sürüklenecek bilmiyorum yani.
Aslında bu çatışma da güzel değil mi? Yani farklı fikirlerin, farklı güruhların olması, yani ortada farklı bir atmosfer yaratmıyor mu?
Hı hı. Yaratıyor ama bu işte doğru bir tane olduğu için yani çok bir şeyi değiştirmiyor bende.
Dışarıdan böyle doğrunun sanki savaşını izlemek bile bir keyif gibi geliyor bana ama.
Ama işte o doğrunun savaşını verirken işte doğru doğruluk payını kaybediyor bazı yerde ve sen doğruyu savunurken doğrunun anlamı değişiyor bir yerden sonra.
Evet.
O da çok garip oluyor yani.
Anladım.
Senin söylemlerin havada kalıyor bir yerden sonra. Bazı söylenilen şeyler de senin üstüne kalıyor. Çok garip oluyor yani.
Evet. O biraz da
Ya daha böyle homojen olmak ne bileyim aslında sanatçı için okey pozitif bir yoldur. Bu şekilde kariyerini çizersen ben müzik yapıyorum, ister rock yaparım, ister başka bir şey söylerim, ister arabesk yaparım, istersen pop yaparım demek çok normal aslında şey için, kariyerinin başlangıcında bir MC için bence. Daha doğrusu MC demeyeyim, şey için yani rap sanatçısı için diyeyim. Ama benim için bu geçerli değil ya. Ben yani bu işe yani 20 yıl ter döküp ondan sonra da kalkıp <laughs> bambaşka davranmamalıyım yani.
anladım.
Yine de eğleneceğiz yani orası kesin.
<laughs> Kesinlikle. Az önce böyle tam cümlenin arasında bir kelime geçti. Oradan aklıma bambaşka bir şey geldi. Yeni çıkan gruplar diye böyle bir şey oldu. Bu grup deyince aklıma şey geldi. Bu manga ile olan bir proje vardı. Mesela bu yeni günümüzde yani önümüzdeki dönem için böyle bir proje olma ihtimali var mı?
Ya manga ile olan proje gibi bir proje olacağını düşünmüyorum. Yani eğer bir yerden teklif almazsak yani herhangi kimseden teklif almazsak herhangi bir öyle bir çalışmam yok açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Ama yeni gruplardan, yeni isimlerden beğendiğim çok fazla isim var.
Hı hı. Kimler var mesela?
Değerlendirmek isterim. Yani ya en sivrilen Baneva var. Mesela ben Baneva'nın yani lirikalini çok beğeniyorum.
Evet.
Yani hayvan gibi rap yapıyor çocuk.
Mermi gibi.
Aynen.
<laughs>
Onunla işte belki bir proje gelebilir. Gelmesini isterim. Yani Hawk var, Old G var mesela.
Hı hı.
Bu isimler benim beğendiğim isimler yani.
Hı hı.
Yani ne olacağı belli değil tabii de.
Tam da böyle soruların arasında şey vardı buraya gelmişken böyle hani çoğu zaten fanın biliyordur bunu ama yine de hani bilmeyenler için tekrar sormak istedim. En sevdiğin üç rapçi diye bir soru var sana gelen.
Eminem, Marshall Mathers, Slim Shady. <laughs>
<laughs> Direkt gayet net.
Yok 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 aynen. Ya yani Türkiye'den sevdiğim MC'ler tabii ki de var da yani artık herkes biliyor yani çalıştığım isimleri seviyorum ki çalışıyorum hani tarzlarını beğeniyorum ki çalışıyorum.
<laughs> Evet.
Ama <laughs> yok kesinlikle Eminem, Marshall Mathers, Slim Shady değil o şakaydı da. Çalıştığım isimler diyeyim yani açıkçası. Ama yeni isimleri de takip ediyorum yani etmeye çalışıyorum. Çünkü çok fazla isim çıkıyor. Hani iyi kalemler illaki var aralarında.
Hı hı.
Ama şu an net belirgin bir şey yok yani.
Mesela şeye çevirsek yeni böyle daha genç arkadaşlardan desek mesela üç isim diye.
Hı? Old G, Hawk ve Baneva aynen yani.
Baneva mı? Okey. Tamam.
Değişmez onlar. <laughs> O üçü çok başarılı bence.
<laughs> Okey. Kesinlikle katılıyorum. Peki bir şarkı alsak senden şimdi.
Tabii hadi yapalım. <laughs>
<laughs>
Ey ey ey.
Hadi o zaman. Ya. Sokaklar, barlar, akşamlar, kafalar yükselir alçalmaz. Çok alternatif parçam var ama radyolar rap falan çalmaz. Bahsedemem koca kalçandan, düşerim ama o kadar alçalmam. Star çok bizde maşallah, Demetler, Handeler, Avşarlar. Şöhret olandan daha çok tanınır şöhret olamayan yavşaklar. Bunu sanatla çözmeye çalışırsan hepsi birden kavgaya başlar. Şampiyon belli ama yarışırlar, dökülsün kirli çamaşırlar. Onlara her şey yakışır zaten, sponsor olsana yapışırlar. Bu sert sözlere de alışırlar, küserler sonra barışırlar. Düzen böyle arkadaşım, ne yapayım, bundan sonra para konuşurlar. Sen de bu dünyanın bir müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın bir müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın oluyorsun müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın oluyorsun müptelası, müptelası, müptelası. Ya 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 ya. Magazin geceler paparazzi, medya masumsa kalpazan kim? Adım Joker, ben şaklaban değilim, varoşlar sıfır şarlatan bir. Mücadelem şakkadan değil, o çalıntı müzik ve parçadan dik. Piyasada o kadar çakma var ki fark edilmez bir Joker olsam bari. Bu saçmalığa fazla vaktim yok, o yüzden arkana yaslan haydi. Ya zengin olurdum piyasaya giremeyen popçulara beste satsam harbi. Yetmiyorsa yol paran git ve dolu otobüslere arkadan bin. Evine kadar yürü varsa vaktin, ya dibine kadar yere çarparak in. Jargonuma sokakta hakim ve kullandığım yasaklanan değil. Bundan dolayı mahalle sakinleri delirsin lan, fark eder mi? Sen de bu dünyanın bir müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın bir müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın oluyorsun müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın oluyorsun müptelası, müptelası, müptelası.
Hadi son kez. Sen de bu dünyanın bir müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın bir müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın oluyorsun müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın oluyorsun müptelası, müptelası, müptelası. Okey. Teşekkürler millet. Oh yeah.
Set olarak çok hype bir durumdayız şu an.
Aynen. O zaman bir tane daha yapıştıralım.
Olur. Seve seve. Gönder!
Ey ey. Ediyorum evet, hepinizden nefret evet. Nasıl mı göstereyim, al işte böyle gerçekten hep. Silip atmak isterken sabretmişim bugüne dek. Umrumda değil, ben değilim buna sebep. Ediyorum evet, hepinizden nefret evet. Nasıl mı göstereyim, al işte böyle gerçekten hep. Silip atmak isterken sabretmişim bugüne dek. Umurumda değil, ben değilim buna sebep yok. Katlanamam gerek yok, alttan almaya gerek yok. Affetmeye gerek yok, sabretmeye gerek yok. Katlanamam gerek yok, alttan almaya gerek yok. Affetmeye gerek yok. Merhaba tanışalım, ben Joker bir megaloman. Etrafımda dolanan çok, senle arkadaş olamam. Mete'yi bilmem ama ben sana kafa yoramam. Nasılsa bozulur aramız, uğraşamam. Telefonum çalıyor durmadan, ben reddediyorum. Biriken mesajlara baktım, anlamadım hiç ne diyor bu. Giderek daha çok, daha çok, daha fazla kinleniyorum. Ama artık derdim ki hiç kimseyi dinlemiyorum. Evet aynen davranıyorum bir pislik gibi, oh fıstık gibi. Aramızda bir fark yok demiştim ama var desem olur da artistlik değil mi? Gitgide daha dibe battınız ama beni dilim AK-47. Hadi gidip işinize bakın, önüme geçebilen yok. Çağırsın acil doktor biri. Bu yalnızca pratik, klasik Joker değil sanki premium platin. Dinamit içindeki vitamin, protein, klavye içinde trafiğin tramit, dinamit gibi sert. Bu sit yağmuru, parazit olma git. Değilim artık hümanist. Aha ediyorum evet, hepinizden nefret evet. Nasıl mı göstereyim, al işte böyle gerçekten hep. Silip atmak isterken sabretmişim bugüne dek. Umrumda değil, ben değilim buna sebep. Ediyorum evet, hepinizden nefret evet. Nasıl mı göstereyim, al işte böyle gerçekten hep. Silip atmak isterken sabretmişim bugüne dek. Umurumda değil, ben değilim buna sebep yok. Katlanamam gerek yok, alttan almaya gerek yok. Affetmeye gerek yok, sabretmeye gerek yok. Katlanamam gerek yok, alttan almaya gerek yok. Affetmeye gerek yok.
Gerek yok, evet yok yere bu saçmalıklara gerek yok. Eğer çok dert ettiysen bunu gel konserde dinle, playback yok. Seyret yok, sebep yokken laf söyleyenlere boyun eğmek yok. Rol yapmayın artık, gerçeği konuşalım. Kene gibi kan emmek yok. Engebeli bir yoldayım, engerek yılanları beynimi seyret. Tek derdim engellerimi yok etmek. Tarzım değil kaybetmek pek. Kastettiğim aslen asi narsist halimi resmetmek. Bazen mavi değil gökyüzü hep lanetti ve kasvetli. P. Daralıyorum odada karalıyorum. Yoluna koyana kadar adımı tanımıyordu. Bu para babaları para yaralarımı saramıyordu. Kalabalık aramıyorum, araba taramıyorum. Acaba yaşamıyor mu? Na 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 na. Sanki bir kafeste kilitli kaldım, bu kibir ve sinir hep birikti gitgide fitilli yaktım içinizden geçerim diptince sabrım. İşine gelince dibimde fidanlar şimdi ne sikime fikrime saygı duydular ki bilemem hikaye aynı. Klişeleriniz baydı diyorum evet, hepinizden nefret evet. Nasıl mı göstereyim al işte böyle gerçekten hep silip atmak isterken sabretmişim bugüne dek. Umurumda değil, ben değilim buna sebep diyorum evet, hepinizden nefret evet. Nasıl mı göstereyim al işte böyle gerçekten hep silip atmak isterken sabretmişim bugüne dek. Umurumda değil, ben değilim buna sebep yok. Katlanamam gerek yok, alttan almaya gerek yok, affetmeye gerek yok, sabretmeye gerek yok. Katlanamam gerek yok, alttan almaya gerek yok, sabretmeye gerek yok. Yeah. Okay. Hey. Thank you.
Bravo!
İşte korona dedik ya mesela. Koronanın en büyük derdi bu oldu bende. Şarkıları hiç söylemediğim için böyle saçma sapan yerlerini unutmaya başladım.
<laughs> Olur.
Ondan hani durup dururken evde kendi kendime konsere hazırlanmak gibi bir şey yapmadığım için öyle bir problem yaşattı bende. Aslında ben şarkı sözü çok unutmamaya çalışıyorum hani. Ondan dolayı böyle bir sıkıntı çıktı.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi bak? Orada olmak için böbreğimi verirdim diyen var şu an chatte.
<laughs>
<laughs> Tam olarak bunu söylemiş bak.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Varsa böbrek ihtiyacı olan. <laughs>
Arkadaşlar hemen kendi aranızda şey yapın chatten. Abi bir gün hazır bu konser vesaireyi konuştuk ya. Bir gün bir uyandın ve bütün bu korona vesaire kalkmış ortadan. Şu an bu sitem ettiğimiz her şeyi kaldırdık ortadan. Hangi konserinde nerede olmak isterdin?
Ben Hip Hop Jam'de olmak isterdim ya. Hip Hop Jam 2017'de.
Nasıldı senin için orası?
Ora müthişti ya. Çok güzel bir atmosfer vardı. Çok prestijli bir organizasyondu. İşte hani neredeleri söyledik. Mesela böyle sevincimizden böyle çocuk gibi sahnede birbirimizin üstüne atladık falan. <laughs> Levo'yla işte Da Poet, Kamufle, Tankurt hepimiz çullandık böyle. Deli gibi bir atmosfer vardı yani. Çok Oraya dönmek isterdim açıkçası.
Peki abi bu konserlerde başına gelen en tuhaf şeyi sormuşlar. En acayip ne geldi acaba?
Valla acayip mi bilmiyorum ama bana ilk şeyde Yaşamak Öldürür söylerken işte sahneye sigara atılması çok <laughs> garibime gelmişti. Yani çünkü bir süre hiç öyle bir şey olmamıştı. Bir süre sonra bunu bana da yapmaya başladılar.
Hı hı.
Dedim ki iyi iyi, iyi. <laughs> Hadi bakalım. Yani garip bir durum oldu.
Abi inan çok tuhaf sorular var. Çok acayip, çok acayip sorular var.
İnanırım, <laughs> inanırım aynen.
Aralarından böyle elimden geldiği kadar şey seçmeye çalışıyorum. Mesela en çok şeyi de merak ediyorlar. Boyunun tam kaç santim olduğunu merak ediyorlar. Çünkü arkadaşlar inanın normalde kliplerde göründüğünden çok daha uzun.
<laughs>
Yani ben ortalama boyda sayılıyorum. Yanına herhalde omzuna falan geliyorum değil mi? Öyle bir şey.
Yok, ben 1.86 boyundayım aynen.
Tamam, omzuna geliyorum.
<laughs>
<laughs> Okey, omzuna geliyorum.
Evet. Sağ olsun yani boy çok önemli değil bu konularda kesinlikle. <laughs>
<laughs> Evet.
Ama birkaç yani bir 20 santim falan kısa olmak isterdim. Çünkü çok sıkıntısını yaşadım bunun. Yani böyle halkı şey minibüslerde falan filan bayağı problem yaşıyordum ya. Hani bir dönem böyle yeter artık yeter diye tavana yapışmaktan.
Abi inan derdin o olsun bak.
Aynen.
Vallahi derdin olsun.
<laughs>
Yani o 20 santim eksik olunca neler yaşadığını bir bilsen hani bambaşka dertler çıkıyor ortaya. <laughs> Peki abi 1 Nisan'da şarkı gelecek mi?
Ben bilmiyorum yani bu şeyi tabii geleneği bozmak istemiyorum ama şu an samimi söyleyeyim hiçbir şey yok masamda.
Evet.
Gerçekten müzik yapmanın dışında çok ayrı problemlerle uğraşmam gereken bir süreç yaşadım. Ondan dolayı ya özel özel işte o yüzden <laughs> yani o yüzden kafamı toparlayamadım böyle.
Özel olmazsa ne gibi mesela? <laughs> Tamam. <laughs> Okey. Hı hı.
Yetişirse yapacağım, yetişmezse de kimse kusura bakmasın yani. <laughs> Ama sağ olsunlar yani beklediklerini bilmek bile bana büyük mutluluk veriyor.
Peki. Peki.
Özellikle şimdi az evvel bahsettiğimiz konu dışında ben trend olmayan şeyler yapan bir sanatçı olduğuma göre bunların elimdeki bu kitle, elimdeki bu şey, güç ve kuvvet bana çok büyük mutluluk veriyor yani ve güven veriyor bana hepsi.
Hı hı.
Teker teker hepsi çok güven veriyorlar yani.
Abi ya benim gördüğüm tamam trend üzerine bir şeyler üretmiyor olabilirsin ama çok evet öyle bir durum var.
Ama trende hep giriyor yani ilk üç <laughs> ilk üçe sokuyoruz yani aynen bir şekilde evet.
Yani hani trende değil ama evet hani yaptığın trende gidiyor sanki.
Hı hı.
Bir de o çok sağlam bir kemik bir kadron var gibi geliyor.
Ya çünkü şu da var yani içerikte mesela adı geçen sanatçıların da fanları dinliyor. Çünkü ne dediğimi mecbur merak ediyorlar.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum yani?
Evet.
O konuda derslerine çalışmak için dinliyorlar yani mecbur.
<laughs> Yani fanından çok yani çok demeyelim de fanın kadar da
Fanlarımdan çok hater'ım vardır yani kesinlikle aynen.
öyle mi?
Ama bizimki yoğun bir kitle yani ne kadar kalabalık 300 Spartalı gibi bastıkları anda konu yok konu kapanmıştı aynen konu kapatır orada yani onlar aynen.
Evet. <laughs> O dar koridorda. <laughs> Peki. <laughs> Peki abi.
Şöyle bir soru var. Kariyerim boyunca keşke şunu yapmasaydım ve
Bu soru neden hep var ya röportajlarda? Neden?
yani bu şey...
<laughs> İyi, herkes bir götlük yapıyor zamanında muhtemelen.
<laughs> Hepimizin hayatında var ya hani böyle o bir şey olur böyle, ulan şunu yapmasaydım ya da şunu, yani bir de şu var, iyi ki şunu da yapmışım yani.
Ben de buna o zaman klişe bir cevap geliştirdim.
Olur.
İlk kez burada söyleyeceğim. İyi ki yapmayacağım dediğim şeyleri yapmışım.
Olur.
Yani bugüne kadar.
Benim bir 5 dakikaya ihtiyacım var.
Böyle de bir paradoks bir cevap verdim yani.
Evet. <laughs> Bir kere daha duyabilir miyim? İyi ki.
İyi ki yapmayacağım dediğim her şeyi yapmışım.
Oo. Güzel abi.
Aynen öyle baba.
Peki bu resmen şuradan şu an bu şeyden beni böyle kesip 30 saniyeliğine hani loop haline alıp bakılabilir. Böyle düşüneceğim. <laughs> Peki abi, yeni dönemde feat kimlerle olabilir? Kimler var?
Valla şu an kimse yok. Yani şey için kimse yok. Düet düşündüğüm bir isim yok. Yani açıkçası süreçler böyle bu konularda yavaş ilerliyor. Ne bileyim kağıt kürek meseleleri çok uzatıyor meseleyi.
Çok merak ediyor insanlar bunu. Hani çünkü sadece şey gibi bekliyorlar. Hani siz düette anlaştınız, o zaman hadi bir hafta sonra şarkı gelsin.
Hı hı.
Niye gelmedi diye de biraz anlatır mısın bize?
Ya bu tavır birazcık yani geçirdiğim süreçteki tavır birazcık beni düetlerden tabii uzaklaştırdı. Kimse aman diyor yani biz Joker'le yapmayalım aman yani elimizdekini de kaybetmeyelim düşünceleri de oluyor bence. Tabii ki de yapmak istediğim dediğim gibi az evvel de Baneva ile yapmak isterim, Olci ile yapmak isterim, Hafk'la yapmak istiyorum. Ama işte ortam, şartlar tam istediğim gibi olmuyor. Ben birazcık da bu konularda çok takıntılı ve ayrıntıcı olduğumdan dolayı yani şey olsun diye, laf olsun diye yapılmasını istemiyorum ya da işte vokali kaydedelim, kanalları yollayalım, orada kaydedilsin falan. Biraz daha böyle samimi bir ortamda yapılsın, kaydedilsin işler. Öyle bir şey çıksın ortaya istiyorum. Yoksa düet yapılır yani buradan paketlenir vokaller, her yere vokal gönderilebilir ama düet tam benim kafamdaki düet olmuyor işte o.
Yani tam istediğim gibi olsun diye biraz daha bekletiyorum.
Aynen yani aynı şey kliplerde de yapılmaya başlandı. Hani işte en son buraya yine gelmiştik işte bir 15 gün önce Boss League çekimleri için.
Evet.
Ben isterdim ki mesela herkes bir arada olsun ama yani imkanlar dahilinde olamamaları dışında tabii bir arada olmak çok güzel olurdu. Çok daha farklı bir atmosfer çıkardı. Ama tabii bu işin sürecini uzatır, maliyetini arttırır, bir sürü şey olur yani.
Evet.
O açıdan biraz pratik, hemen hazır paket, fast food daha aynen daha kolay oluyor.
Tık tık. <laughs> Pek zannetmiyorum ama şey var. Yazarken en çok zorlandığın şarkı diye bir soru var. Öyle bir durum var mı mesela?
Yani yazarken en çok zorlandığım şarkı, yani yazacağımdan en çok zorlandığım şarkı var şu an kafamda. Yani yazmaktan zorlanacağımı düşündüğüm şarkı var.
Hı.
Ben kızıma şarkı yapmak istiyorum ama çok zorlanacağımı düşündüğüm için şu an bu fırtınanın dinmesini bekliyorum önce yani.
Aa.
Kafamda aynen.
Bu şey için mi? Çok özeneceğin için.
Aynen yani ya güzel olmazsa hani <laughs> anladın mı?
<laughs> Yani
Öyle bir kaygı var. Daha daha böyle dinlediğim zaman bir kalemi elime alacağım o konuda. Ama yok yani bugüne kadar zorlandığım bir şey yok.
öyle bir konu ki söylediğinde bence hiçbir şekilde zaten güzel olmayanı olmaz. Yani hani öyle bir şarkının.
Yani illaki ama işte yine insanın kafasında böyle bir soru işareti oluyor yani.
Peki abi, bu insanlar deli gibi akustik albüm var mı? Akustik albüm ne zaman çıkacak? Abi piyano var mı? Gitar var mı? <laughs> Gitarın yanına mı piyano olacak? Yani o kadar çok varyasyonu vardı ki bu sorunun. Yani deli gibi hem de. <laughs>
Yani hem akustik projesi gerçekleşecek. Ama bu işte önümdeki süreçte mi olur? Yoksa bunu bir albüm haline mi getiririz, bir YouTube projesi mi olur? Ondan emin değilim. Hem de şeye hazırlanıyoruz, işte her şeyin normale dönmesine hazırlanıyoruz. Aynı zamanda akustik yapacağım ekiple bir live band kuracağız ve daha böyle şeyli işler yapacağız. Ne kadar uzun eğledim ya.
Konserler de bundan sonra <laughs>
Onu kesemiyoruz mu? Onu bir keselim.
şey yaparız onu yönetmenimiz hemen
Onu bir yok mu ya hocam reji? Hiç mi yok ya?
onu ki
Ya yayın gitti diyelim. Yayın gitti diyelim. Jeneratör var gerçekten. <laughs> Tamam.
Peki bundan sonraki konserlerde de bu live grupla birlikte
Yok, ben onlara salça olacağım. Ben <laughs> rock piyasasına giriyorum yani. <laughs> Tabii. Akustik rock piyasasına giriyorum baba, aynen. <laughs> Yok, ciddi ciddi ya. İstiyorum yani hani böyle. Çünkü zaten o işi yapan insanlar olacak. Onların ayrı ayrı projeleri olacak, ayrı sahneleri olacak.
Evet.
Ben de arada böyle hemen bir salça modunda aynen.
Hem onların
Ki benle beraber olmalarını da zaten çok istiyorum. Şey olmasından biraz sıkıntı yaşıyorum hani sahnede tek hareket eden benim yani.
evet.
Çok böyle durağan oluyor. Oraya biraz renk katmaya çalışacağız açıkçası.
Yani sahneyi paylaşan bir ekip olduğu zaman böyle
Bakalım yap. Çok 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 da farklı bir şey ortaya çıkacak. Şunu da şey yapayım. Mesela şarkıların ana karakterini bozmadan yapacağız bir de bu işi. O çok büyük bir avantaj olacak yani bizim için.
hı hı. O ana groove kalacak böyle.
Aynen aynen yani tamamen dönüştürmeyeceğiz şarkıları yani. Tamamen piyano ya da işte synthesizer'la çalınmış bir şeyi gitarla çalmaya çalışmayacağız baba yani.
Anladım. Çok iyi olacağına eminim, zevkle bekliyoruz.
Evet. Umarım aynen, ben de çok çok heyecanlıyım aynen, olur inşallah öyle.
Peki bir de şöyle bir ikinci bir böyle soru silsilesinin döndüğü bir soru var. Sürekli böyle seri üretim, sürekli üretim, abi ne zaman, abi ne zaman? Yani sanırım ayda 4 parça da çıkartsan bu sorunun pek önüne geçebileceksin gibi durmuyor.
Yok, geçilir illaki muhtemelen de ben dediğim gibi bir fırtına yaşadığım için şu an şey hayatımla ilgili süreçte bu doğal olarak etkiliyor yani beni.
Onu atlatmayı bekliyorum yani, öyle diyeyim.
Şu an deli gibi süre bekliyorlar yani.
Ama çok çok pis, çok pis doldum yani. Çok aşırı üretmek istiyorum, çok şeydim. Yani şey çalışmalarımı başlattım, öyle diyeyim yani.
Ha, şarkı çalışmaları başladı.
Tabii tabii şeylerim yani müzik seçimleri yani altyapı seçimleri gerçekleşti.
O süper.
Aynen patlatmaya başlayacağım bakalım.
Peki bir albüm şeklinde mi? Bir EP mi? Single mı?
Yok, tekli düşünüyorum yani.
Tekli.
Tekli devam aynen.
Peki.
Hı hı.
Peki o zaman nasıl, dinlendin mi? Dinlendiysen şöyle senden bir kere daha bir şarkı alsak nasıl olur?
Aa, tamam. O zaman şey yapalım mı? Sürgün yapalım mı? Bir değişiklik yapalım. Aynen. Hey hey. Hasan Yılmaz'a gelsin mi? Hadi. Hayattan vazgeçmem yere düşsem de bazen. Ne yaparsan yap kapanır mesafem. Gündüzlere küstüm ben zaten, bir sürgün, bir sürgün. Vazgeçmem, düşsem de bazen. Ne yaparsan yap kapanır mesafem. Gündüzlere küstüm ben zaten, bir sürgün, bin matem. Dert vermesin Allah sana. Bir şampanya patlatsana, etrafım sarıldı bak manzaram hep kavga gürültü ve boş tantana. Yürüdüm bakmadan arkama, hiçbirinizden saklanmadan. Dediler para harcamazsan onlara senin gibileri harcar zaman. Koştum yine baştan sona, çalışırken akşam sabah ve gördüm yine düşmandan değiller saçma sapan arkadaştan zarar. Sırtımı döner dönmez anlaşsalar da boş bana çarparsalar paramparçalar. Yanan sayfalarda yazan ne varsa anlatacağım sana. Hayattan vazgeçmem yere düşsem de bazen. Yalnızım bu lanet şehirde, ansızın felaket peşimde. Yakındım ki herkes pişman eder bir ruhsatsız emanet geçince. Ne yazık ki bu dünya yalan ama gerçek kelepçe. Ruh bedenimi terk etmedikçe emin ol bir gün her şey değişecek. Huzur gelir hasret bitince, susup dinle sadece. Kimse kusura bakmıyor paran varsa ama ölmek kolay mı vaktin gelince?
Hayattan vazgeçmem yere düşsem de bazen. Ne yaparsan yap kapanır mesafem. Gündüzlere küstüm ben zaten, bir sürgün, bir sürgün. Vazgeçmem düşsem de bazen. Ne yaparsan yap kapanır mesafem. Gündüzlere küstüm ben zaten, bir sürgün, bin matem. Hayattan vazgeçmem yere düşsem de bazen. Ne yaparsan yap kapanır mesafem. Gündüzlere küstüm ben zaten, bir sürgün bin matem, bir sürgün bin matem. Vazgeçmem. Eyvallah.
Bravo.
Sağ olun.
Kısacık bir aramız olacak arkadaşlar, ondan sonra tekrar birlikteyiz.